Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, Efendimiz ve gönül sultanımız Hz. Muhammed'e salat eyle. Allah'ım, boş sahralarda yürüdüğü vakit, vahşi hayvanların bile onun eteğine yapıştığı o zata salat eyle. Allah'ım, azamet ve şeref sahibi olan zata salat eyle. Ya Rabbi, dostunun layık olduğu şekilde Efendimiz Hazreti İbrahim'i mükafatlandır. Ona salat ve selam eyle. Allah'ım, Habibinin layık olduğu şekilde Efendimiz Hazreti Muhammed'i mükafatlandır. Ona salat ve selam eyle. Ya Rabbi, Nebi Efendimiz Hazreti Muhammed'e, müminlerin anneleri olan zevcelerine, onun zürriyetine, ehli beytine sonsuz salat ve selamla salat eyle, selam eyle, bereket ihsan eyle. Allah'ım, ey dar zamanlarımda dayanağım, muzdarip hallerimde sığınağım olan Allah'ım, uyku gibi arızi hallerden münezzeh görüp gözetmenle beni de gözet. Yıkılıp yok olması söz konusu olmayan desteğinle ne olur beni de koruyup kolla. Biz Müslüman kullarını koruyup kolla. Hakkımızdaki tasarruf sadece sana aittir. Bize rahmetinle muamele eyle Rabbim. Ya Rabbi, ümit kaynağımız senken nasıl helake maruz kalırız biz? Büyük sen, kadri yüce olan yine sensin. Bizim korkup çekindiğimiz şeylerin hepsinin dizginleri senin yedi kudretindedir. Ancak senin kudretine dayanarak düşmanlık besleyenleri def edebiliriz. Onların şerrinden sana sığınıyoruz Allah'ım. Azamet sahibi Allah'a iman ettim. Yarattıklarının şerrinden bin la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azimle Allah'ın sapasağlam dinine ve tas tamam kelimelerine sığındım.
Azamet sahibi Allah'a iman ettim. Yarattıklarının şerrinden bin la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azimle Allah'ın sapasağlam dinine ve tas tamam kelimelerine sığındım. Azamet sahibi Allah'a iman ettik. Yarattıklarının şerrinden bin la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azimle Allah'ın sapasağlam dinine ve tas tamam kelimelerine sığındık. Ey yüceler yücesi Rabbim! Senden emnü eman, selametü İslam, rızkı gına ve arkada affedilmedik büyük küçük hiçbir günah bırakmayan bir mağfiret dileniyoruz. Ya Rabbi, senden hidayet dileniyoruz. Takva dileniyoruz. İffet ve göz tokluğu dileniyoruz. Gönül zenginliği dileniyoruz senden. Ey nida edildiğinde en güzel şekilde icabet eden Rabbim! Huzurunda yalvarıp yakarıldığında en layık surette cevap veren Rabbim! Kullarının ibadetlerini asla ve kat'a zayi etmeyen ve onlara en güzel şekilde mukabelede bulunan Rabbim! Yalnız kaldığında dergahına sığınmak ve dünyanın fani yüzünü terk edip kendisine yakın olmak isteyen kullarına en güzel celisü enis olan Rabbim! En güzel sıfatlarından biri kerem, en yüce esmasından biri kerim olan yüceler yücesi Rabbim. Ey keremi sonsuz Kerim! Ne olur bu çaresiz kullarını sıyanetine al ve muhafaza buyur. Ya Rabbi, bizi cehennem ateşinden koru ne olur. Hayırlı kullarının sohbetiyle rızıklandır bizleri ve yevm-i kıyamette ebrar arasında haşreyle. Hiç şüphe yok. Sen bir vahidü kahhar, bir melikü cebbar ve bir azizü gaffarsın. Azamet sahibi Allah'a iman ettim. Yarattıklarının şerrinden bin la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azimle Allah'ın sapasağlam dinine ve tas tamam kelimelerine sığındım.
Azamet sahibi Allah'a iman ettim. Yarattıklarının şerrinden bin la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azimle Allah'ın sapasağlam dinine ve tas tamam kelimelerine sığındım. Azamet sahibi Allah'a iman ettik. Yarattıklarının şerrinden bin la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azimle Allah'ın sapasağlam dinine ve tas tamam kelimelerine sığındık. Ya Rabbi, senin hıfz-ı sıyanetine dehalet ediyoruz. Bizi sıyanet buyur. Himayene ilticada bulunuyoruz. Bizleri himaye et. Rahmetini diliyoruz. Bize rahmetinle muamele eyle. Yardımını talep ediyoruz senden. Yardımını üzerimizden eksik etme. Kurtarmanı diliyoruz Rabbim. Dünyada ve ukbada her türlü ceza ve azaptan bizi azad eyle. Nusretine sığınıyoruz Rabbim. Bizi nusretinle destekle. Rızkına ihtiyacımızı arz ediyoruz. Üzerimizdeki rızkını itmam buyur. Allah'ım, irşat ve yol göstericiliğine sığınıyoruz. Bizi irşad et ve bize en doğru yolu göster. Koruyup kollamanı diliyoruz. Bizi kusur ve günahlardan koru ne olur. Hidayetin için yalvarıyoruz. Bizi her yolun en doğrusuna hidayet buyur. Senin her şeyimize kafi geleceğini huzurunda ikrar ediyoruz. Bizi başkalarına muhtaç bırakma. Rahmetini gözlüyoruz. Bizi rahmetine gark eyle. Tevbelerimizi kabul buyuracağın ümidini taşıyoruz. Ne olur tevbelerimizi kabul buyur. Mağfiretini dileniyoruz. Bütün günahlarımızı mağfiret edip yarlığa. Şüphesiz o günahları senden başka bağışlayacak hiç kimse yok, hiçbir merci yok. Ey masiyet kendisine zarar veremeyen, kullarını bağışlama, hazinelerinden ufacık bir şey eksiltmeyen ulu Allah'ımız! O sana zarar vermeyen masiyeti bizden de affet ve hazinelerinden bir şey eksiltmeyen o mağfireti bize de lütfeyle. Sen mevhibe ve rahmeti bol Vehhab-ı Rahim'sin.
Ya Rabbi, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve aline kıyamet gününe kadar çokça salat ve selam eyle. Kimden kime olursa olsun, bütün hamd ve senalar sadece sana racidir Allah'ım. Azamet sahibi Allah'a iman ettim. Yarattıklarının şerrinden bin la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azimle Allah'ın sapasağlam dinine ve tas tamam kelimelerine sığındım. Azamet sahibi Allah'a iman ettim. Yarattıklarının şerrinden bin la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azimle Allah'ın sapasağlam dinine ve tas tamam kelimelerine sığındım. Azamet sahibi Allah'a iman ettik. Yarattıklarının şerrinden bin la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azimle Allah'ın sapasağlam dinine ve tas tamam kelimelerine sığındık. Sana sığınıyoruz, yüceler yücesi Rabbim. Bizler zalimlerin, senin yedi kudretinde bulunan bütün yaratıkların şerrinden sana sığınıyoruz. Elbette senin her icraatın hem güzel hem de adildir. Dosdoğrudur. Ya Rabbi, şeytanların ve dostlarının dürtmelerinden, kışkırtmalarından, aldatmalarından, rüzgarlarından, yürüyenlerinden yahut binek kullananlarından, toplu ya da tek hareket edenlerinden, yine onlar içinde havayı, düz arazileri veya dağları mesken tutanların, karaların ya da denizlerin dehlizlerinde yaşayanların, ateşe veya suya tapanların, sokaklarda gezenlerin yahut vahşi ve yırtıcı hayvanlara eşlik edenlerin, tepelerde, ormanların derinliklerinde, harabelerde ya da yerleşim yerlerinde hayat sürdürenlerin ve insanların kalplerine vesvese verip onların günah işlemelerine sebep olanların şerlerinden, kebir, müteal, sekiz meleğin, sağlam arşın, zevali olmayan kürsinin Rabbine, sana, arşın güzellik ve azamet ortağının üzerinde yazılı ismine, kendisiyle ölüleri dirilttiği ve dirilerin canını aldığı ismine, İsmi Azam'a, Esma-i Hüsna'ya ve yine kendileriyle Enbiya'ya ve hususiyle Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a nimetler verdiği isimlerine ve Kebir, Kerim, Azim Rabbimin cenneti, cehennemi, gece ve gündüzü yarattığı isimlerine sığınıyoruz.
Ya Rabbi, bizler bütün Müslümanlar olarak yerin üzerine düşmesin diye göğü tutan, idraklerin ihata edemeyeceği ululardan ulu Rabbimiz olan sana, ne bir iyinin ne de bir kötünün aşamayacağı birbirinden güzel isimlerine, Ümmül Kitaba, Seb'ül Mesaniye, Kur'an-ı Azim'e, İsmi Azam'a, senin tas tamam kelimat-ı tayyibene, nuru veçine ve izzü cemaline sığınıyoruz. Kendini zikredenleri unutmayan ve yakarışlarla dergahının kapısının tokmağına ısrarla dokunan kullarına haybet yaşatmayan Allah'ım, sana her türlü hamdü sena ile hamdolsun. Hamdolsun tevekkül sahibi kullarının bütün ihtiyaçlarını karşılayan Mevla'ya. Hamdü senalar olsun tevekkülde zirveleşip sika mertebesine ulaşan kullarına başka kapılar aratmayan Rabbi Ecellü Ala'ya. Hamdolsun Rabbim sana. İhsana ihsan, sabra necat, seyyiata da af ve gufranla mukabelede bulunan ulular ulusu Rabbimize. Hamdolsun zararlarımızı telafi eden, gam ve hüznümüzü gideren ve belaları üzerimizden def eden Yüce Mevlamıza. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Ya Rabbi, Efendimiz Hazreti Muhammed'e, onun tertemiz ehli beytine ve insanlık aleminin gözde nesli olan ashab-ı kiramına salat ve selam olsun. Ya Rabbi, Efendimiz Hazreti Muhammed'e, onun tertemiz ehli beytine, yakınlarına, ashab-ı kiramına kıyamete kadar çokça salat ve selam eyle ve onların yüzü suyu hürmetine bizim dualarımızı kabul buyur.